Şu anda bulunduğumuz yer Çınarlı Paşa Yaylası arasında mermer ocağının bulunduğu yer. Biraz ileride gördüğünüz şu kısımda, şu parmakla gösterdiğim kısımda bir de taş ocağı var. Biz buraya Büyükşehir tarafından asfalt yol yaptırıyoruz. Bu taş ocaklarının, bu mermer ocağının kamyonları bu yolları bir yılda kullanılamaz hale getiriyor. Mermer ocağı ve taş ocağının ayrıca kendileri ayrılmış ayrı bir yolu var. Madem bu ekonomik kazancı kendiler sağlıyor, halkın kullandığı, yani Çınarlı Mahallesi'nin, Kozludere Mahallesi'nin kullandığı yolu değil, kendi taş ocakları yolunu ıslah edip kullanmaları gerekmektedir. Buradan sesleniyorum yetkili maden sahipleri, lütfen kendi yolunuzu tadil edin. Madem ekonomik bir değer kazanıyorsunuz, bildiğim kadarıyla demir çeliğin, demir çeliğe çağrı yapıyorum. Kendi yolunu yapsın, yaptığımız yolları harap etmesin.